Emirhan kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Akinator oynayacağız hep beraber. Ee, ve YouTuber'ları tahmin etmeye çalışacak Akinator. Ee, şimdi ben e, bir liste çıkardım kendime. E, dört kişiyi soracağız. E, bunlardan biri Orkun Işıtmak, e, diğeri Uras Benlioğlu, Benlioğlu, e, bir diğeri Ruhi Çenet ve sonuncusu da Murat abi G F olacak. E, bakalım bilebilecek mi arkadaşlar? Hemen başlayalım. İlk olarak Orkun Işıtmak'la başlıyoruz. Karakterin adında E harfi var mı? Hayır. Karakterin otuz yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin bir YouTuber mı? Evet. Karakterin adında B harfi geçiyor mu? Hayır. Karakterin isminin içinde K harfi geçiyor mu? Evet. Karakterin ismi beş harfi mi? Evet. Karakterin isminde A harfi iki tane mi? Orkun Işıtmak. Hayır. Karakterin adında Y harfi geçiyor mu? Hayır. Ve bildi. <laughs> Abi biliyor ya, bir şekilde biliyor bu. Orkun Işıtmak. Evet arkadaşlar, ilkini bildi. Şimdi gelelim Uras abi. Bakalım Uras abiyi bilebilecek mi? Ee, karakterin otuz yaşından büyük mü? Uras abi otuz yaşından büyük müdür? Büyüktür ya. Evet. Karakterin daha önce bir dizide veya filmde oynadı mı? Hayır. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin şarkıcı mı? Hayır. Karakterin seni tanıyor mu? Hayır. Karakterin bir, ülke, bir ülkeyi yönetti mi? Hayır. Karakterin adında E harfi var mı? Uras Benlioğlu. Hayır. Karakterin ismi beş harfli mi? Hayır. Bak kesin bilemeyecek var ya. dört harfli mi? Aha yaklaştı. Evet. Karakterin Kırgız mı? Hayır. Karakterin Survivor sunmuş muydu? Hayır. Karakterin Kaba Saba hikayesinden mi? Hayır. Karakterin tamirci mi? Hayır. Abi bak kesin bilemeyecek bak. Şu surat ifadesine bir bakar mısın bak. Karakterin isminde İ harfi var mı? Uras Benlioğlu. Ya soyadında var da isminde diyor. Hayır. Karakterin The Hobbit filminden mi? Hayır. Karakterin isminde A harfi var mı? Evet. S harfi var mı? Evet. Kesin bilecek bak. Bir dini lider mi? Hayır. Karakterin N B A şamp- şampiyonasında bulunmuş muydu? Hayır. Karakterin bayan mı? Hayır. Karakterin YouTube sayesinde mi oldu? Evet. Karakterin evli ya da nişanlı mı? Evet. Abi. Abi yok böyle, biliyor ya. Bir şekilde biliyor bu ya. Vallahi bildi ya. Ama yalnız var ya. Bu bilmesi ilginç değil de Uras abi bu tip ne, gözünü seveyim. <laughs> Hey Allah'ım yarabbim ya. Her neyse tamam, tekrar oynuyoruz. Tamam, bu sefer kime? Ruhi, Ruhi Çenet. Evet, Ruhi Çenet. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin hiç evlenmiş miydi? Hayır. Karakterin adında E harfi var mı? Ruhi Çenet. Hayır. Karakterin YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Evet. Karakterin isminin içinde K harfi geçiyor mu? Ruhi Çenet. Hayır. Karakterin isminde A harfi var mı? Hayır. Karakterin isminde H harfi geçiyor mu?
Evet. Karakterin adı R ile mi başlıyor? Evet. De bildi kesin bak. Al işte ya. <laughs> Of. Abi bir şekilde bu biliyor ama bil- ya bilmemesi lazım bunu ya. Buradan Ruhi e, Ruhi abiye de selamlar olsun. Evet diyelim. Ve son olarak Muratabigf. Murat abi e, büyük bir hayranıyım zaten. Özel bir insandır. Bence onu bilemeyecek. Şimdi karakterin otuz yaşından büyük mü? Murat abi on sekiz yaşında. Hayır. Karakterin YouTuber mı? Evet. Karakterin isminin içine K harfi geçiyor mu? Ya Murat abinin soyadı Engin Ekin'di sanırım. Evet. Ka- e, K hayır geçmiyor. Karakterin bir futbolcu mu? Hayır. İsmi dört harfli mi? Murat. Hayır. Fransız mı? Hayır. Karakterinizin Oha diyorum kanalıyla ilgisi var mı? Hayır. Karakterinin adının E, karakterinin adında E harfi geçiyor mu? Hayır. Karakterinin göz rengi kahverengi mi? Hayır. Karakterini hiç televizyonda gördün mü? Karakterimi hiç televizyonda görmedim. Ne oldu? Ha. Karakterinin adında B harfi geçiyor mu? Hayır. Karakterin ismi beş harfli mi? Evet. Küfürbaz mı? Bak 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 beş harften çıkardı onu bak. Karakterin her zaman bir maske mi takmakta? Takıyordu bir aralar. Abi biliyor, bir şekilde biliyor be abi be. Bu arada Muratabigf eklemiş sanırım bu resmi ama veya onun nickini kullanan birisi. Abi bir şekilde biliyor ya, bak bir şey var burada ya. Hey Allah'ım ya. Her neyse. Seviniyorum tabii ben böyle hani sonuçta biliyor yani <laughs> abi sorulara cevap verebiliyor. Ee, evet arkadaşlar, e, bugünlük e, bu kadar. Yani hani Akinator'da e, bu dört YouTuber'ı bilmeye e, çalıştı ve bildi. Aslında ben rezil oldum şu an. Ee, böyle buradan tüm YouTuber'lara e, selam olsun ve aynı zamanda şu özel, e, benim için özel olan şu dört YouTuber'a ayrı bir selam olsun. E, daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abi nasıl bu, biliyor bu, bu şekilde nasıl biliyor bunları be abi be? Nasıl biliyor nasıl?